Çok değerli eczacılar, değerli öğrencilerimiz, bugün size eczanelerde çalışma süresi sınırlarını anlatacağım. Bununla ilgili beş önemli konu söyleyeceğim. Bir, ülkemizde biliyor musunuz haftalık çalışma süresi en fazla kırk beş saattir. İki, bu süre hafta tatili dışındaki günlerde eşit ve farklı dağıtılabilir. Haftada kırk beş saatlik çalışma süresi üzerinde çalışma fazla çalışma olarak tanımlanıyor. Ancak fazla çalışma e, da dahil olmak üzere bu süre günlük on bir saatten fazla olamaz. Bir yılda yapılacak fazla çalışma süresi iki yüz yetmiş saatten fazla olamaz. Ara dinlenmeleri çalışma süresinden sayılamaz. Eczane işletmeciliği insan kaynaklarında fazla mesaiyle ilgili çok kısa bir bilgi verdim. Hepinize